Gerçekten hazır mısın?
Bilmiyorum. Başlayalım bakacağız.
İlk elin günahı olmaz. Bir tane soru soralım, ondan sonra anlayalım mı ne oluyor ne bitiyor.
Hadi bakalım.
Tamam hanımlar beyler, ilk kelime geliyor. Rastlantıları düzenleyerek insanların iyi veya kötü yaşam sürmelerine neden olduğuna inanılan gizli güç, baht, talih, talih, talih.
Talih. Şans. Yok. Talih. Şans.
Şans doğru cevap.
Tamam. Tamam böyle okey tamam. O zaman sen bana böyle fıt fıt bas diyeceksin.
Aynen, aynen.
Tamam ya okey.
Birce, ben bilemedim bunu.
Ben kafasını karıştırdım böyle yapıyorum. Nazar, nazar.
<laughs>
Böyle
Tamam okey.
Evet, İrem Enis'i bitirdi orada. Tamam, anladık. İrem
Dur ben
Aferin İrem,
bokunu buldu.
yavaş yavaş açılırım.
çalış.
Tamam.
Tabii.
Yavaş yavaş açılırsın. Evet.
Açılacağız hadi.
Bazı ülkelerde insanların tam gece yarısı yeni yılın mutlu geçecek 12 ayının simgesi olarak 12 adet tanesini yedikleri bir meyve. 4 harfli bir meyve. Taneli bir meyve.
Nar.
4 harfli.
Ne var lan? Bazı
Taneli meyve. Böyle taneli. Salkımlı.
üzüm.
Üzüm doğru cevap.
Hiç duymadım biliyor musun?
Ne?
Yeni yılı mutlu geçirecek yani bu meyveyi.
Evet, zaten bu biraz...
Bu, abi yaz meyvesi değil mi üzüm?
Ha?
Yaz meyvesi.
Bunu sonra tartışın hayatım.
Aa, bu nasıl bir çirkinlik
Ya
Neyse tamam.
ya.
bağ bozumu
Bekliyoruz burada hadi.
Ay yazık.
Eylül, Ekim gibi. Demek ki buzluğa mı atıyorlar, ne yapıyorlar?
Hangi ay hangi meyve?
Tamam ben.
Tamam.
Hadi ikna oldum.
<laughs> Tamam okey, siz haklısınız abi. <laughs> Bakalım gelsin ikinci 4 harfli sorumuz, bakalım neymiş?
Gelsin.
Yanıp kül olduğu, ardından kendi küllerinden yeniden doğduğu anlatılan efsanevi kuş.
Anka. Anka.
Anka doğru cevap.
Bana gelecek. O soru bana gelecek.
Kesin serçe derdi, serçe serçe.
<laughs> Serçe. Sevgiyi sürdürme, sevgi, dostluk bağlılığı.
Ay iyi ki bana geldi.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok zor, çok zor.
Değil.
Hayır değil abi.
Oğlum harf harf bir şey yap.
Harf alayım.
Harf alabilirsin.
Bırak, bitsin süresi bırak.
Harf aldık.
Karışmayın abi kimseye.
F. Semt.
Aha.
Ne?
Boza.
Evet.
Boza boza.
Aa tabii.
Sefa.
Yok.
Cahil.
Semt adını çok ters geldi.
Ya şey o ya Enis çok nokta nokta.
Aa.
Vefa.
Evet herhalde abi.
Vefa doğru cevap.
Ya.
Gerçekten
Bak kesin heyecanlandı şu an.
inanılmaz. Enis ilk defa bir kelime bildi ve arkada neredeyse ters takla atacak sevgili izleyenler.
Ay.
Çok güzel. 5 harflilere geçtik. İlk 5 harfli cevabımızı hangi soruyla arıyoruz? Bakın.
Moralim.
Biraz hızlanmamız gerekebilir.
Moralim.
Morali bozuldu diyor. <laughs> Buyursunlar gel.
Enis ya. Enis'e rağmen yarışıyorum burada.
Hepimiz, evet. O zaman 5 harfli ilk kelimemiz gelsin bakalım o nasıl gelecek?
Normalde ama. Gelsin. Ay.
Karşılıklı anlayış ve hoşgörüyle oluşturulan ortam. Hazar, sulh.
Karşılıklı hoşgörüyle oluşturulan ortam. Harf alayım.
Aa, niye? Al.
Al.
Evet. Ş.
Şey.
Ş.
Mayhoş.
Ne be?
<laughs> Sus be.
Karşılıklı anlayış ve hoşgörüyle oluşturulan su.
Efendim sulh. Yurtta sulh, cihanda.
Barış, barış. Barış.
Barış doğru cevap.
Doğru, eş anlamlısı oluyor bu. Tamam. Okey.
Ben yine bilemedim.
Hanımefendi ama.
Yemin.
Tamam.
Nasıl?
Ben yine bilemedim.
Nasıl bilemedin?
Hayır yani.
Ben kesin birinciyim.
Mayhoşlu ciddi miydin sen ya?
Bunlarla
Ya sonu şeyli bir şey attım aklı karışsın diye de yani.
my
<laughs> Tamam.
Evet.
My hoş.
horse.
Mayhoş.
My hoş.
Evet.
Çok bulabildiğimiz bir şey değil Barış, o yüzden belki.
Bir de işin kötüsü 6 harfli. Oo,
Ne dedi?
Çok çok bulabildiğimiz, rastladığımız bir şey değil Barış, o yüzdendir belki bulamamışızdır dedim.
Ha.
Aa, mesajlar verildi burada.
Doğru.
Sevgili izleyenler, 2023'ü mesajsız kapatmadık.
Barış istiyoruz 2020.
Barış yurtta sulh, cihanda sulh dediği gibi Ulu Önderimizin, biz de onu diyoruz ama dinleyen var mı bilmiyoruz.
Evet, Barış. Cihanda soy. Aynen. Olma. Evet. Bilmiyorum.
Buyurun. Mecazi anlamda hayatınızda bir dönüm noktası oluşturan herhangi bir olayın başlangıcı.
Hayatınızın bir dönüm noktası oluşturan
Hangi takvimi kullanıyoruz biz?
Hicri, miladi.
Yani 5 harfli o. Bir harf fazla.
Milat.
Milat doğru cevap. Pardon, kalemimin ucu düşmüş. <laughs> Çok tuhaf bir gün oluyor. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz gelsin, ne oluyorsa olsun artık, buyursunlar.
Göremiyorum.
Sadece torun sahibi olanların sahip olduğu bir hısım veya akraba türü.
Sadece torun sahibi olanların.
Evet.
Akraba.
Hayır.
Torba?
Pardon.
Sus ya.
<laughs> Torba mı?
Torun torba ya, ne bileyim ben.
Hayır hayır, şöyle.
Akraba türü.
Mesela torunum varsa benim hangi akrabalarım olur?
Derdim hangi akrabalarım olur? Torunum varsa benim büyük akraba, yaşlı.
Hayır, torunun varsa sen yaşlısındır büyük ihtimal.
Genç. Ne?
Gelinin veya damadın var.
Damadım var.
Demek ki başka neyin var?
Gelinim, damadım, torunum, çocuk.
O torun dedik zaten, torun var.
Torun değil.
Başka neyin olur? Harf al, harf.
Harf alayım.
Harf al. Harf al, harf al. Ü.
Ü.
Elti.
Sus be.
Aman be, harf alayım.
Harf aldık.
Çıkmaz bu.
Ü. <laughs>
Küçük.
Dur dur onu, dur dur. <laughs>
Ölümlü dünya.
Sakin ol, sakin. Aa! Yine aynısı oldu sevgili izleyenler.
Küçük mü?
Hayır tabii ki değil.
Küçük mü?
Küçük bir akraba mı?
Küçük enişteyi diyor ya. Biraz yardımcı olun siz de benim arkadaşıma.
Oluyorum, oluyorum. Mesela gelin damat var ya. Mesela senin oğlun var, senin gelinin var diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi gelini ben söyledim.
Gelin, güvey.
Başka gelinin üzerinden ne akraban olabilir?
Ne, görümcem olabilir.
Olamaz. Sen damadın annesisin.
İbrahim Bey süreyi durdurdunuz.
Damadın annesi.
Durdurdum evet.
Evet.
<laughs> Çünkü bu yarışma böyle biter çünkü.
Gelinin Birce, gelinin ailesi senin neyin oluyor?
Efendim. Ne bileyim ben, neyim oluyor?
İşte bak işte.
Ailem oluyor.
Hayır oraya değil.
Elen git ya.
Kaynanalar birbirine neyi olur?
Nesi olur?
Evine gönder.
Evine gitsin istemiyorum ben. Kaybetti.
Hayır, hayır,
Elen git.
Elen git.
hayır, elenme yok. Bir saniye. Hayır açmayın, niye açıyorsunuz?
Dünür ne ya? Dünür ne abi?
Birce, bütün Türkiye haricinde tek cevap veremeyen sensin.
Asla gelmez ama. Ay.
Küçük.
Nereden bilsin o dünürü?
Küçük. Devam et küçük.
Bak büyük de olurdu. Harfler oturuyor.
Sen aşkım. Bu.
Elendi mi şu an?
Hayır, elenemem bu kadar erken. Daha tadına
Elenme yok.
Hala yarışacağım demen de ayrıca bir cesaret yani.
bulamadım.
Elenme yok.
Ay. Ama bak
Arkadaşlar siz nereye geldiğinizin farkında mısınız acaba?
dünürü bak dünürü
Birce arkanı dönüp durma, ne yapıyorsun? Aa!
Ay çok geriliyorum. Dünür bak dünür normalde televizyon karşısında olsam bilebilirdim belki.
Ha. Aynen aynen.
Hayatım ama işte onu diyorum, kafası gidiyor insanın. Küçük dedin ya.
Evet gidiyor. <laughs>
Akraba soruyorum küçük. O da arkadan diyor ki küçük enişteye diyor.
Hayır ama şey kafa... <laughs> Ama bak kafa karıştırıcı. Yani torunu varsa nesi var mesela şimdi illa torunun olmasına gerek yok ki dünür olmak için.
Evet.
Soru kafa karıştırıcı Hakim Bey.
<laughs> Evet. Kafa karıştırıcı olsun ki kolay olmasın <laughs> diye bir can.
Tamam bulamadık.
Olsun, ilkelin günahı olmaz. Günümüzde ulaşımdan çok turistik amaçlı kullanılan uçan hava aracı. Uçan hava aracı, turistik uçan hava aracı.
Helikopter.
Kapadokya.
Balon.
Balon doğru cevap. Helikopter mi?
Drone.
İnanılmaz. <laughs>